Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Yıllar önce ülkelerden birinde halkını çok seven bir kralla kraliçe yaşarmış. Kraliçe çok iyi kalpli ve güzel bir kadınmış. Allah'a hep kendisine bir çocuk vermesi için dua edermiş. Kar meleklerinin gökyüzünden pamuk gibi kar taneciklerinin serptiği güzel bir kış günüymüş. Şatonun penceresinde kraliçe nakışı elinde tatlı tatlı hayallere dalmış. Pembe pembe düşler kurarken iğne eline batıvermiş birden. Kraliçenin içi sızlamış. Parmağından elindeki işlemeye kıpkırmızı kan damlamış. Ah keşke demiş kraliçe, benim de böyle kan gibi kırmızı dudaklı, kar gibi beyaz tenli, güzel saçlı bir kızım olsa. Her zaman her yerde her şeyi duyan Allah kraliçeyi de duymuş ve dileğini kabul etmiş. Kraliçenin güzeller güzeli bir kızı olmuş. Bu küçük kızın yıldızlar gibi ışıldayan gözleri, çok güzel saçları, dolunay gibi beyaz ve parlak bir yüzü varmış. Bu yüzden ona Pamuk Prenses ismini vermişler. Ne yazık ki Pamuk Prenses'in doğduğu gece anne kraliçe hastalanmış. Kısa bir süre sonra da yavrusuna doyamadan ölmüş. Kraliçe ölünce kralla Pamuk Prenses koca sarayda yapayalnız kalmışlar. Ülkenin ileri gelenleri kralın huzuruna çıkmış. Sayın kralım, halkımıza yeni bir kraliçe, Pamuk Prenses'e de anne lazım demişler. Kraliçenin ölümüne çok üzülen kral düşünmüş, taşınmış, yeniden evlenmeye karar vermiş. Yeni kraliçe saraya gelir gelmez kendisine gizli bir oda yaptırmış. Sık sık bu odaya girer, uzun süre çıkmazmış. Bu odada sihirli bir aynası varmış kraliçenin. Ne zaman güzelliğiyle övünmek istese aynasının karşısına geçer sorarmış.
Ayna ayna, söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada?
Ayna hep aynı cevabı verirmiş. Kraliçem, sen öyle güzelsin ki yok senin kadar güzel başka biri. Ay güneşi, güneş yıldızları kovalamış. Pamuk Prenses tatlı dilli, güler yüzlü çok güzel bir genç kız olmuş. Gün geçtikçe güzelleşen Pamuk Prenses kötü kalpli kraliçenin canını sıkmaya başlamış. Yine bir gün kötü kalpli kraliçe gizli odasına kapanmış, aynanın karşısına geçmiş, alacağı cevaptan emin olmasına rağmen sormuş.
Ayna ayna, söyle bana, benden daha güzel var mı bu dünyada?
Ayna cevap vermiş. Özü güzel, sözü güzel, yüzü güzel Pamuk Prenses var ki kraliçem, o senden daha güzel. <gasps> Bu cevabı duyan kraliçe öyle bir çığlık atmış ki sesini duyan ormandaki vahşi hayvanlar bile korkmuş. Hizmetçiler diye bağırmış. Çabuk bana sarayın en iyi okçusunu çağırın.
Okçu kraliçenin huzuruna çıkıp diz çökmüş. Emredin kraliçem. Hemen Pamuk Prensesi alıp ormana götürecek, orada öldüreceksin. Kanlı gömleğini de bana getireceksin demiş. Okçu dadıya haber göndermiş. Dadı da Pamuk Prenses'e, prensesim, sarayın okçusu sizi ormanda geziye davet ediyor demiş. Pamuk Prenses bu teklife çok sevinmiş. Hemen sarayın bahçesine koşmuş. Okçuyla beraber yola koyulmuşlar. Pamuk Prenses ormanda başına geleceklerden habersiz güzel sesiyle şarkılar söylüyor, neşe içinde oradan oraya koşuyormuş. Ormana vardıklarında okçu Pamuk Prenses'e güzel prenses demiş. Beni dinleyin, size her şeyi anlatacağım. Kötü kalpli kraliçe sizi öldürmemi emretti. Fakat siz öylesine iyisiniz ki bunu size asla yapamam. Lütfen hemen kaçın buradan. Bir daha sakın saraya dönmeyin. Kraliçeye sizi öldürdüğümü söyleyeceğim. <laughs> Yaşadığınızı öğrenirse benim de öldürülmemi emreder. Şimdi hadi hemen kaçın. Arkanıza bile bakmayın sakın. Okçunun sözlerini şaşkınlık içinde dinlemiş Pamuk Prenses. Sonra teşekkür edip ormanda nereye gideceğini bilemeden oradan oraya koşmuş durmuş. Sonunda çok yorulmuş. Yığılıp bir çam ağacının dibinde uyuyakalmış. Uyandığında ormanın sevimli hayvanlarının meraklı bakışlarla kendisini izlerken bulmuş. Hep birlikte ormanda yürümeye başlamışlar. Biraz sonra ağaçların arasında çatısı samandan, duvarları çamurdan, kapısı tahtadan bir kulübecik görünmüş. Şuraya bakın demiş Pamuk Prenses. Ne sevimli bir kulübe. Acaba kim oturuyor içinde? Kulübenin kapısı ardına kadar açıkmış. Ortada bir masa, masanın üzerinde 7 tabak, 7 bardak, 7 çatal, 7 kaşık, masanın etrafında ise 7 küçük sandalye varmış. Becerikli Pamuk Prenses kulübenin mutfağına gelip güzel güzel yemekler hazırlamış. Sonra kulübenin üst katına çıkıp şöyle güzel bir uyku çekeyim diye düşünmüş. Merdivenleri çıkınca 7 küçük yatak çıkmış karşısına. Gülmüş Pamuk Prenses. 7 yatağın üzerine birden uzanmış. Derin bir uykuya dalmış. Hava kararırken ormanda 7 cücelerin neşeli şarkıları duyulmuş. Az sonra 7 cüce birbirleriyle şakalaşarak kulübelerine girmişler.
Cücelerden biri evimize biri girmiş diye korkuyla bağırmış birden. Bir diğeri ise hırsız olmasın diye eklemiş. İçlerinde en şişmanı ağzının tadını biliyor olmalı bu hırsız demiş. Şu nefis yemeklerinize baksanıza. En kuşkucu cüce ise zehirli olabilir, yemeyin sakın diye atılmış. Yukarıya çıkınca yatakların üzerinde tatlı tatlı uyuyan Pamuk Prenses'i görmüşler. Bu bir kızmış diye mırıldanmışlar. Sonra hep bir ağızdan ne kadar güzel diye bağırmışlar. Onların sesine uyanan Pamuk Prenses etrafında kendisini izleyen yedi cüceleri görünce çok şaşırmış. İzin verirseniz sizinle beraber evinize kalmak istiyorum demiş. Niye diye sormuş huysuz cüce. Evin yok mu senin? Gözleri dolmuş Pamuk Prenses'in. Başından geçenleri anlatmaya başlamış. Pamuk Prenses hikayesini bitirdiğinde iki göz iki çeşme ağlıyorlarmış yedi cücenin yedisi de. Böylece Pamuk Prenses yedi cücelerle birlikte yaşamaya başlamış. Her sabah cüceler Pamuk Prenses'e aman Pamuk Prenses sakın bizden başkasına kapıyı açma diye tembih ediyor. Sonra çalışmak için ormanın yolunu tutuyorlarmış. Yedi cüceler akşam eve dönünce Pamuk Prenses'in hazırladığı yemekleri afiyetle yiyor. Sonra uyku vakti gelene kadar Pamuk Prenses'le sohbet edip oyun oynuyorlarmış. Günlerden bir gün kötü kalpli kraliçe aynasının karşısına geçip sormuş yine.
Ayna ayna, söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada?
Ayna, sen çok güzel bir kadınsın kraliçem demiş. Fakat yedi tepenin ardında, yedi ovanın gerisinde, yedi cücenin kulübesinde özü güzel, sözü güzel, yüzü güzel Pamuk Prenses var ki o senden daha çok güzel demiş. Kraliçe bu cevabı duyunca kulaklarına inanamamış. Saçları diken diken olmuş. Öyle bir çığlık atmış ki bütün saray hop kalkıp hop oturmuş. Kraliçe hemen büyü kitabından en etkili büyülerin yazılı olduğu sayfayı bulmuş. Önce kendisi için bir iksir karıştırmış. Zehir gibi acı bu iksiri içince çirkin suratlı bir satıcıya dönüşmüş. Sonra da kan kırmızı elmaları kara kazanlarda zehire batırmış. Zehirli elmalarla dolu bir sepet hazırlamış. Satıcı kılığındaki kraliçe yedi dağı aşıp yedi ovayı geçip yedi cücelerin kulübesine varmış. Pamuk Prenses duysun diye bağırmaya başlamış. Elmacı, tatlı tatlı sulu sulu kan kırmızı mis kokulu elmalarım var. Elmacı. Pamuk Prenses yedi cücelerin tembihlerini unutup açmış hemen kulübenin penceresini. Elmacı, elmaların kaça diye seslenmiş. Satıcı kılığındaki kraliçe eline bir elma almış, kargadan çirkin cırtlak sesiyle Güzel kız, al bu elmayı, önce tadına bak. Beğenirsen alırsın, beğenmezsen almazsın demiş. İyi niyetli güzel prenses başına geleceklerden habersizce ısırmış kendisine uzatılan elmayı. Isırır ısırmaz da yere yığılıvermiş. Kraliçenin sevinç kahkahası tüm ormanda yankılanmış. Az sonra ormanın sevimli hayvanları her akşam Pamuk Prenses'in elinden yemeye alıştıkları yiyecek kırıntılar için gelmişler. Pamuk Prenses'i cansız yerde yatarken görünce hemen koşup yedi cücelere haber vermişler. Koşun koşun, çabuk yetişin, başına bir şey gelmiş Pamuk Prenses'in. Yedi cücenin yedisi birden ellerindeki kazmayı küreği atıp koşmuşlar kulübeye. Fakat ne çare, çoktan ölmüş Pamuk Prenses. Kır çiçeklerinden bir yatak hazırlamışlar ona. Gelinciklerden taç yapmışlar saçına. Günlerce nöbet tutup ağlamışlar başında. Yedi cücelerle sevimli hayvanlar ah vah edip ağlaşırlarken bir nal sesi duyulmuş ormanda. Gelen beyaz atıyla komşu krallığın prensiymiş. Prens çiçekten yatağında güzel prensesi görünce atını durdurmuş, inmiş. Aman Allah, bu ne güzellik böyle demiş. Eğilmiş, güzel prensesin alnına bir öpücük kondurmuş. O anda sanki peri kızı sihirli değneğini dokundurmuş gibi birden uzun bir uykudan uyanır gibi gözlerini açıvermiş Pamuk Prenses. Çiçekten yatağından doğrulmuş. Çiçekten yatağından doğrulduğu gibi çalıların arkasına gizlenen yedi cüceler çok sevdikleri Pamuk Prenses'in kendine geldiğini görünce koşup boynuna sarılmışlar. Sevinçten hem ağlayıpmış hem gülmüşler. Prens olanlara hiç anlam verememiş. Yedi cüceler oturmuş, ona da anlatmışlar her şeyi. Cücelerin sözleri bitince prens Pamuk Prenses'i kendi sarayına götürmek istediğini söylemiş. Pamuk Prenses'e evlenme teklifi etmiş. Pamuk Prenses cücelere, yedi küçük dostum benim, inanın sizi çok özleyeceğim. Söz veriyorum, sık sık ziyarete geleceğim demiş ve prensin teklifini kabul etmiş. Kucaklaşıp vedalaşmışlar. Sonra prensle Pamuk Prenses beraberce beyaz ata binip dört nala uzaklaşmışlar. Dört bir yana yüzyılın en gösterişli düğününün yapılacağı duyurulmuş. Bu düğüne Pamuk Prenses'in üvey annesi kötü kalpli kraliçe de davetliymiş. Herkes prensin çok iyi kalpli ve güzel bir kızla evleneceğini konuşuyormuş. Kötü kalpli kraliçe aynasının karşısında saçlarını tararken Pamuk Prenses de öldüğüne göre dünyanın en güzeli benim. O prenses de kimmiş ki diyerek övünüyormuş.
Bütün hazırlıklar tamamlanmış. Düğün günü gelmiş çatmış. Sarayın büyük salonunda bütün davetliler toplanmış. Elbette kötü kalpli kraliçe de oradaymış. Prensin evleneceği kız için çok merak ediyormuş. Pamuk Prensesle prens kol kola davetlileri selamlamak için salona girmişler. Kötü kalpli kraliçe görür görmez Pamuk Prenses'i tanımış. Ama ilk önce hayal görüyorum sanmış. Kendini cimciklemiş, gözlerini ovuşturmuş, sonunda anlamış hayal görmediğini. Tam o anda olan olmuş işte. Kraliçenin kalbindeki kıskançlık ateşi hızla büyüyüp kraliçeyi ortasından çatlatmış. Böylece kraliçe yaptığı bütün kötülüklerin cezasını bulmuş. Ve Pamuk Prenses babası olan krala her şeyi anlatmış ve mutluluğa dahil etmiş. Prens de Pamuk Prenses de ömür boyu mutlu yaşamışlar. İyi yürekli, sevimli mi sevimli bir sürü çocukları olmuş. İyi masallar.